Emekliye 1500 Türk Lirası iade başladı. IBAN numarasına tek tek yatıyor. Emeklinin cebini biraz olsun rahatlatacak uygulama için düğmeye basıldı. 1500 Türk Lirası hesaplara geri yatacak. Temmuz ayında yapılan zam ile birlikte en düşük emekli maaşı 12.500 TL'ye yükseldi. Ancak emeklilerin aldıkları maaş enflasyon karşısında geçim sağlamalarını zor hale getiriyor. Emekliler ise ek gelir kapısı elde etmek için çeşitli yollara başvuruyor. Emeklilerin ekonomisine katkı sağlamak için bankalarda birbiriyle yarışıyor. Bu bankalardan biri olan Ziraat Bankası, Ağustos ayında da müşterilerine cazip fırsatlar sunmaya devam ediyor. Banka, yeni kampanyası kapsamında emekli müşterilerine 1500 Türk Lirası para iadesi imkanı tanıyor. Kampanyadan yararlanmak isteyen ve aylıklarını Ziraat Bankası'ndan alan bankkart sahipleri, eczane, optik ve sağlık sektöründeki anlaşmalı işyerlerinde yapacakları her 750 Türk Lirası ve üzeri alışverişlerde 75 Türk Lirası, toplamda ise 1500 Türk Lirası bankkart lira kazanacaklar. Kampanya 31 Ağustos'a kadar geçerli olacak ve katılım için Bankkart mobil uygulaması, bankkart.com.tr veya SMS ile kayıt yapılması gerekiyor. Kampanya kapsamında, aynı işyerinde yapılan işlemlerden sadece ilki geçerli olacak ve kazanılan bankkart liralar, kampanya şartlarını yerine getiren emeklilerin kartlarına anında yüklenecek. Her emekli, kampanya süresince maksimum 1500 Türk Lirası bankkart lira kazanabilecek. Katılım yalnızca asıl kart sahipleri için geçerli olacak ve ek kartlarla yapılan harcamalar da asıl kartın kampanya harcamalarına dahil edilecek. Bankkart Başak, Bankkart Business, Bankkart ücretsiz ürünleri ile yapılan işlemler, para yükleme, nakit çekim, ön provizyon, iade, iptal ve bankkart lira kullanımı kampanyaya dahil edilmeyecek. Emekli aylığını başka bir bankaya taşıyan müşterilerin kazanılan bankkart liraları geri alınacak.